Selamlar millet. Bu seferki video farklı. Yine aşırı zorlu bir maç oynuyoruz ama bu sefer takımımızda midde Crystal var. Autofill oynuyor kendisi. Bu maçı sonuna kadar izlemenizi şiddetle önereceğim. Çünkü zorlu şartlar altında maçı nasıl oynarsanız oyuna ne kadar etkide bulunabilirsiniz bunu göreceksiniz. Kaptanın midden push aldıktan sonra yaptığı bu hamle bayağı bir önemli. Bu sayede Fiddle'ın nereden başladığını anlayabiliyoruz. Ve üstelik şöyle bir olay da var. Nereye doğru hareket edebileceğini de anlıyoruz. Çünkü red tarafında totem var. Eğer ki Fiddlestick golemden sonra aşağıya doğru hareket ederse bunu göreceğiz. Ama aşağıya doğru hareket etmezse yukarıya doğru bir gank atacağını e, anlayabileceğiz. Az önce söylediğim gibi Fiddlestick red tarafındaki totemde gözükmedi. Bu da demektir ki yukarı side'da dolaşıyor. Yani yukarıya gank denemeye çalıştı. Bizim çocuk çok geride olduğu için başaramadı. E, bu noktadan sonra yapabileceği tek şey var. Bir de gank denemek. Benim bunu öngörüp mid'e aslında geri çekil işareti ataraktan hani kurtarabilirdim. Bu gank'i yememesini sağlayabilirdim. Ama burada benim dalgınlığıma geliyor ve burada hata aslında bana da yazabilir. Zorlu maçlarda bu şekilde leadli bir şekilde başlamak bayağı bir değerli. Çünkü oyunu tutabilecek kadar bir güce sahip olman gerekiyor. Şimdi oyun başında Fiddlestick'in Raptor'dan tek başına başladığını biliyoruz. Mid'e doğru gank denerken çok fazla zaman kaybetti. Bunların hepsini birlikte düşündüğümüz zaman oyun planımız hazır oluyor. Nedir? Scuttle'dan sonra karşı ormana gireceğiz. Karşı ormandan Fiddlestick'in tek başladığı Raptor alacağız ve zamanımız olursa Fiddlestick bir kere daha bot lane'de gözükürse hani yetişecek vakti olmayacağı için Fiddlestick'in golemini de alacağız. Ve bu sayede kendimizi çok fazla öne geçirmiş olacağız. Kaptanın bizim kuşlara attığı totem çok değerli. Neden biliyor musun? Canı düşük bir şekilde lane'de duruyor. Fiddlestick geldiği zaman kesin ölecek. E, ölmese bile midde prio olduğu için benim Raptor'a girip Raptorlarımı alabilir. Bunu öngörüp çok güzel bir şekilde totem attığı için Lulu'nun da priosu olduğundan buraya birlikte hareket edebiliyoruz. Totem deyip geçmemek lazım. Atılan kritik totemlerin oyuna bu kadar fazla etkisi olabiliyor. Basit bir açıklama. Ben buraya normalde gelemezdim. Ya gelsem bile sadece cover diyebilirdim. Çünkü full can Lux artı Fiddle'a karşı bizim düşük canlı Rumble ile birlikte burayı kazanma ihtimalimiz yok. Ben sadece adamların hareketini durdurabilirdim. Ama Lulu buraya o totem sayesinde hareket edebildi ve burada bu savaşı gerçekleştirebildik.
Karşı takımda çok fazla kitle kontrol olduğu için Karabüyü almıyorum. Bu maç için çünkü tamamıyla efsanevi eşyaları hızlı bir şekilde bitirmeye dayalı oynamam gerekiyor. Ama ayakkabı almama gerek yoktu. Zaten on gold kalmıştı şeytani külliyatı bitirmeye. O nokta bir tık fail olmuş. Şimdi buranın matematiksel hesaplamasını yaparaktan bu gank'i nasıl öngörülebileceğini anlatacağım sizlere. Karşı Raptor'u çaldık. Yukarıda Scuttle yok. Fiddlestick base attı o savaştan sonra. Yani base'den doğdu. Yeni doğdu. Yukarı doğru hareket edecek. Aşağıda kampları yok. Sadece golemi var. Golemi aldıktan sonra yapabileceği hiçbir şey yok. E, bu çocuk onu aldıktan sonra ne yapabilir? Yukarıya gank atabilir ya da bir de gank atabilir. Bu durumda yukarıyı ve bir de yine senin uyarman gerekiyor. Ben mesela bunları anlatıyorum ya, bu sadece ormancı ilgilendiren şeyler değil. Koridor oyuncusun diyelim, üst koridor ya da mid. Yeteri kadar haritaya hakim olursan, oyun içerisinde harita takibini yaparsan zaten bunları sen de düşünebilirsin ve bu sayede gankleri dodge'layabilirsin. Veya support mu oynuyorsun? Yine aynı şekilde harita takibiyle takım arkadaşlarını uyarabilirsin ve bu, bu çok ciddi bir öneme sahip olabilir oyunda. X P olarak Fiddle'ın önündeyim. Fiddle'ın altı olmasına daha bir süre var. Level avantajımı savaşmak için kullanabilirim. Ve Fiddle'ın red'i çıkmak üzere. Raptor'u da zaten var şu anda. O yüzden şu anki maksadım aslında karşı ormana girmek ama bu esnada görüşe yakalandığım için ve G P ulti ile hızlı bir şekilde destekleyebileceğimiz için, yani sadece G P değil bak Lux da ulti ile destekleyebilir. Bu yüzden baskın planı direkt iptal oluyor görüşe yakalandığın zaman. Diyelim ki Fiddlestick'in yapacağı hareketleri hesaplayıp işte uyardın koridorları, gank atabileceği yerlere. Sonrasında yapabileceğin farklı şeyler var mı? Mesela counter ganklemek gibi. Mesela mid'i counter gank'e gidemezsin. Neden? Çünkü Rumble genelde düşük H P'ye sahipti. Sen istediğin kadar counter gank'te adamların yüksek bir kitle kontrol chain'i olduğu için sen gitsen de o gank'i durduramayacaksın veya gitsen bile o savaşı kazanamayacaksın. Neden? Çünkü Rumble'ın arındırı yok. İkisinin de yüksek kitle kontrol chain'i var. Hiçbir işe yaramayacak. O yüzden sadece uyarı atabilirsin. Problem sadece C C chain değil. Rumble'ın arındırı yok. Ve benim altı levelden önce kitle kontrolüm yok. Yani Fiddlestick'in W'sunu bozamam. Rumble da bozamaz. Bundan dolayı iki vs iki altıdan önce kaybediyorsun ama altı levelden sonra counter gank attığın zaman burayı kazanabilirsin. Yani burada düşüneceğin şeyi altı levelden sonra düşünmen lazım. Takımda dört adet skor var. dördünde de skor katkısı bende. Bot lane ağır bir şekilde kaybetti. Bak şu ana kadar bot lane'i hiç denememe sebebimiz şu. Tempo olarak bir müsait değildi bota denememiz. Bir de adamların şampiyonları çok fazla güçlü. Sen erken aşamada Diana olarak Samira ve Blitzcrank'e kolay kolay gank atamazsın bot lane'in zeri artı doluyken. Çünkü adamlar iyi oynadığı zaman üç vs iki dahi atabilir.
Bunun için çok iyi bir zamanlamada çok iyi bir şekilde gank atmam gerekiyor ki bu da bir flip. Zaten yüksek bir tempoya sahipken o flip'i atmazsın. Ki daha demin gördüğünüz üzere Samira tek başına iki kill çıkardı bottan. Midimiz kaybetti, botumuz kaybetti. Bu durumda ne yapıyoruz? Karşı takımda saygısızlık edenleri cezalandırıyoruz. Ve fırsat buldukça Fiddlestick'in harcadığı yanlış zamanları karşı kampları çalarak da kendimizi öne geçirerek kullanıyoruz. Burası da kaptandan temiz bir flame yediğimiz an oluyor. Beni pingleyerekten big gap yazıyor ama bu oyunu oynarken hani Diana'nın ben olduğumu bilmediği için hani rastgele birisi olduğunu düşünerekten bu flame'i atıyor. Bilginiz olsun. Az önce Fiddlestick üzerine bir all-in denedik. Bunun sebebi şu. Adamda altı yüz gold'luk shutdown var. Erken aşamada benim bunu almam çok değerli bir şey. Her ne kadar Samira fed olursa olsun o altı yüz gold'luk shutdown sonrasında tempo ile birlikte Samira'yı durdurabilme ihtimalim olabilirdi. Bu flip'i ataraktan o all-in'i attık. Ama bu konudaki sıkıntı şu. Fiddlestick'in kronometresini görmedik. Kronometresini bilmiyorduk. O yüzden arada sırada tab'a basıp karşıdaki şampiyonların hani neye sahip olduğunu falan kontrol etmen gerekiyor ki böyle şeyler yaşama. Bak, tempoyu korumak, hayatta kalmak o kadar fazla değerli ki Samira artı Blitzcrank şu anda şımarıyor bitti. Ama yine de adamları durdurmak için mid'e gidemiyorum. Arkasında Fiddlestick olabilir. Blitzcrank random flash hook atabilir. Bunların hepsi bir risk. Bu riski göze aldığın zaman senin oyunu tutma şansın kalmaz. O yüzden garanti yolları tercih etmen lazım. Garanti yol ne? Belirli bir güce ulaşasıya kadar, yani en güçlü haline ulaşasıya kadar bu adamların karşısında durmamak, yakınlarından geçmemek. Zayıf olanları bir bir avlayacaksın. İşte Samira ile savaşmaya, Samira ile eşit güce ulaştığın zaman başlayacaksın. O zamana kadar ayıya dayı diyeceksin. Oyunda yapılan en büyük hatalardan bir tanesi. Ejder çıkmak üzere ve karşı takım hani sola hızlı bir şekilde gidiyor. Tamam, senin için kötü bir durum ama karşı takım herhangi bir kontrole sahipken o ejder bölgesinde sen zayıf takım olarak o ejder üzerinden bir şey deneyemezsin. Sen o ejderi salmak zorundasın. Ve bunun sonrasında yapabileceğin en uygun şey rakip takımın hatasını aramak ve direkt G P saygısızlık yapıp ittirdiği için G P'yi kesiyoruz ve burada kazandığım X P'ye şöyle bir geri dönüp bakın. Neredeyse yarım level alıyorum. Yarım levelden fazlasını alıyorum. Böyle tek yakalayıp hani cezalandırmak seni o kadar fazla öne atıyor ki bunları oyun içerisinde ara.
Ve bu kill'den sonra şöyle bir oyunu kazanabilme seçeneği elde ediyoruz. Ne biliyor musun? Yorick eğer ki Hullbreaker alırsa ikimiz de split attığımız senaryoda karşı takım hiçbir şey yapamıyor. Hiç kimse benimle side lane'de matchleyemez. Ve Hullbreaker almış bir Yorick'le de hiç kimse matchleyemez. Geriye kalan tek şey diğer takım arkadaşlarımız, geriye kalan üç takım arkadaşımızın ölmemesi. Yani ölse bile toplu bir şekilde ölmemesi ki midden açılmaması yeterli bir senaryo olacak. Şimdi anlattığım şey baktığın zaman bir riski göze almayıp garanti yola başvurmak değil mi? Ejder'e gitmedik, side lane'den ilerledik, kill'imizi aldık, X P olarak öne geçtik. Burada kampı alıyoruz ve pushlarımızı ataraktan karşı takım bir şey yaparken bir şeyler kazanıyoruz değil mi? Ama beklenmedik bir şey gerçekleşiyor burada. Samira kule için gridliyor. Gridli dediğimiz şey şu, hani aç gözlülük yapıyor ve bu sayede karşı takım eksik kalıyor. Hem Samira tek başına yakalandığı için sıçrasından oluyor. Takım desteklenmediği için bizimkiler savaş kazanıyor. Yani diyeceğim şu ki buradaki savaşta kendimiz bulunsaydık olay çok daha verimli bir şekilde geçebilirdi ama karşı takımın trolleyeceğini predict edemezdin. Bu yüzden garanti oynadık. Bu savaşın çıkacağını en başından beri biliyorduk. Çünkü yukarıda üç kişiyi gördük. G P'nin base attığı zamanı biliyoruz. Tüm zamanlarda Fiddle zaten Fog'daydı. Hani kendini göstermemişti. Sonuç olarak ben burada pushladığım zaman ikisi üzerime gelecekti. Fiddlestick'in ultisinin olmadığını biliyoruz. Bu yüzden sadece suratımı doğru yürümek zorundaydı. Bu savaşı istedim. Çünkü bu savaşı oyunu kazandırmak için ihtiyacım vardı. Hatırlatmada bulunalım. Şu anda izlediğiniz kanal fenix otuz beş değil, fenix kanalı. Yani yeni kanalım, abone olmamış olabilirsiniz. Bir kontrol edip abone olursanız harika olur. Bundan sonraki gelecek videolarda da bol bol böyle zorlu maçlar var. Eğer ki beni takip ederseniz oyunlardaki tekli derecelilerde hani oyun taşıma kabiliyetiniz bayağı bir artacaktır. Oyun mantığını, oyun psikolojisini de ekstra olarak edinebilirsiniz. O yüzden eğer ki amacınız tırmanmaksa en azından bir süre kadar takip edin derim ben sizlere. Ayrıca canlı tepkilerimi de görmek istiyorsanız Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Genelde bir gün video atıp sonraki gün yayın yapıyorum. Bilginiz olsun. Burada çok kritik bir baron kolu veriyoruz. Bu baron kolundaki maksat şu. Bir kere Yorick'le birlikte baron almak kolay. Çünkü çocukları takladığı için biz daha fazla hasar atabiliyoruz. Ve Diana olarak zaten şu anda fed bir durumda olduğumuz için baronu eritebiliyoruz. Ama haritaya da bu esnada baktığımız zaman karşı takım çok uzaklardaydı. Hani Blitzcrank aşağıdayken Samir'in hani rastgele bir şekilde buraya gelmesi söz konusu bile değil. Hani zaten Lux aşağıdaydı. Karşı takımın buraya geç tepki vereceğini bildiğim için bu baron kolunu rahatlıkla verebildim.
Bak burayı unutmayın. Sadece buradaki savaş nedeniyle hani tek başıma dahi kazandırabileceğim oyun artık takım arkadaşlarımın yardımına gerek ihtiyacımın olduğu bir duruma döndüm. Şu anda tek başıma hani Samira M R alabileceği için şu anda bir K'lık shutdown verdik Samira'ya. Artık tek başıma Samira ile savaşamayacağım. Sadece bu troll yüzünden. Aslında troll de değildi. Hani adamın arkasında Blitzcrank gözükmediği için hani adama saldırdığım anda Fog'dan Blitzcrank çıktı arkasında ve çok rastgele bir hareketti bu. Ama bunu yapmaya şu şekilde net gerek yoktu. iki bin üç yüz elli gold'um vardı zaten. Base attığımda Rabadon'u bitirecektim. Ben burada Samira'yı kestiğim zaman bir shutdown almayacağım. Ve üstelik devamlı herhangi bir şekilde objektif de kazanmayacağım. Yani sadece Samira'yı killlemiş olacağım. Yani sadece kill almak bu kadar da değerli bir şey değil. Eğer ki yüksek kazançlar elde etmiyorsan. Özellikle de bu kadar yüksek gold'un varken. O yüzden resetini doğru zamanda al ki böyle hani şeylere, risklere hiç girme. Hep genel oyun olarak anlattım ama Diana mekaniksel olarak da anlatayım. O kısımda yaptığım bir mekaniksel hata var. Samira Yasuo gibi dash atabilen bir şampiyon. Ben Samira'ya o engage'i attıktan sonra hani direkt yukarıya doğru yürüseydim Samira dash attığı zaman Lulu'ya doğru yaklaşmış olacaktı ve buradaki savaş çok daha verimli bir şekilde geçebilirdi. Yani Samira gibi dash atan şampiyonlara karşı engage'ini attıktan sonra direkt hareket et bir yerlere. Hani nereye doğru adamın dash atması senin için daha yararlı olur. Ona göre o kill'i at. Ondan sonra savaşmaya devam et.
Fark ettiyseniz zaman geçtikçe odağımı kaybetmeye başladım. Mesela burada tek engage atmama hiç gerek yoktu. Hani sadece kaptan ölmüştü burada. E, bot lane'de inhibitor açık, mid'de inhibitor açık. Hani karşı takım herhangi bir şekilde Siege ile birlikte oyunu bitirebilme şansı olmayacaktı. Sadece burada inhibitor alıp çıkabileceklerdi. Hani belki onu durdurma dahi imkanımız olabilirdi yeteneklerimizi doğru kullandığımız anda.
E biz burada ne yapıyoruz? Odağımızı kaybederekten geri engage atıyoruz. Üstelik Yorick yakın bile değilken. Bu mesela büyük bir bireysel hata. Üstelik karşı takım burada hani base atmasa, tamamıyla all-in şeklinde hani bitirmeye gelseler burada bitirecekler. Ama Diamond Master Elo'nun ne kadar leş bir elo olduğunu da burada görebiliyorsunuz. Adamlar bitirmeye gelmiyor. Sadece inhibitor alıp geri çıkıyorlar.
Has been destroyed. Chosen of the moon. You have slain an enemy. I will be heard. Enemy killing spree. An enemy has been slain. Shut down. Enemy rampage.
Bu savaşı Yorick'e dikkat ederekten izleyin. Hani aniden Lux'a aggro olarak döndüğü için hani Samira'yı kesebileceğimiz yerde Samira'yı kesemiyoruz ve üstelik Samira yaşıyor. yüzde otuz canlı bir hani Samira devamlı da kovalanmıyor da. Eğer ki Samira burada kovalansa karşı takımın çok uzun süre bir hani ölüm süresi öl-, olduğu için Samira'yı kesip devamlı oyunu bitirebilecekler geriye kalanlar. Ama işte Yorick'in savaş konusunda hani birazcık beceriksiz bir arkadaşımız olması nedeniyle burada oyunu bitiremiyoruz. Oyunlarda bu şekilde atılan siege'lerin başarılı olabilmesi için her yerden baskı uygulaman gerekiyor. Eğer ki yüksek bir hani takım savaşı konusunda güce sahip değilsen oyunu kuralına göre oynayacaksın. O yüzden burada takım arkadaşlarımızın arkasına takılmak yerine hani yukarıda kalıp kalarak hani buradaki push'u sağlayarak yukarıdan baskı oluşturmaya çalışıyoruz. Bak, olabilecek en iyi setup'ı hazırladık. Bot lane'den ileriye doğru geçtiler bile. Yukarıda hali hazırda oluşan bir siege var. Yorick'in burada ölümüyle birlikte tüm bu hazırlanan siege yine yalan oluyor.
The enemy's inhibitor is respawning soon. They will not resist. An enemy is dominating. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree. Embrace
Umarım izlerken keyif aldığınız bir maç olmuştur. Atik Kaptan'a da teşekkür ediyorum videoyu paylaşmam için, izin verdiği için. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.